Herkese selam arkadaşlar. Ben GreatLord. Bugün sizlerle birlikte ve etkarie ile birlikte soru cevap yapacağız.
Elvis, nasty, very, very, very fucking nasty. Come on my body, everything about me classy. Xannies is a problem, got me sweating like a track.
Nasılsın etkarie?
İyiyim, sen nasılsın?
Kötü.
<laughs> Neden?
Az önce video çöp oldu çünkü. <laughs> Neyse, soru birle başlıyorum. Soru bir.
Dinliyorum.
Mu yumurtadan çıkar yoksa tavuk mu yumurtadan? Yok, bekle.
<laughs>
Yakışık, yakışıklı.
Amına koyayım, şu lafı söyle. Yakışıklı mı değilsin?
Ha, yakışıklı değilim.
Çok yakışıklısın bence.
Ya sıfata bakın, nalet yağıyor.
Tavuk mu yumurtadan çıkar yoksa yumurta mı tavuktan çıkar?
Tavuk yumurtayı yer.
Çok mantıklı. Alkış. Soru iki. İsminin anlamı ne?
Ya ben K'yı koyacaktım. K I ekrana gelmiştir. Videoyu ben editliyorum bu arada. Çıkıs çıkıs. İşte K'yı koyacaktım. Olmadı. Sonra E T'yi koydum ki güzel bir anlamı olsun, böyle değişik olsun. Farklılık olsun. O da olmadı. Ben de K i'nin arasına R'yi koydum. Etkarie oldu.
Çok mantıklı. Alkış. YouTube'a nasıl başladın etkarie?
Emrullah piçi yüzünden.
Çok haklısın. Ben de onun yüzünden başladım. İddiaya girdik. En son dört yüz aboneydi piç. Şimdi bir K abone oldu. Ekrana gelir.
<laughs> Bana dedi ki sen dedi iyi bir iş yapıyorsun dedi.
Ben on iki abone oldum.
Telimeli yapıyorsun, bunu yapıyorsun dedi. Niye video atmıyorsun dedi. Dedim ne gerek var. Sonra bir tane banlandığım video attım. Oradan patladım hafiften. Devam ediyorum şimdi.
yüz abone oldum bu arada. Ne düşünüyorsun? Neler hissediyorsun?
Çok mutluyum. <laughs>
Etkarie.
Efendim?
Bir şey göstermek istiyorum. Beni takip etsene. Gel. Gel gel.
Nereye gidiyoruz lan?
Buraya buraya gel. Gir şuraya. Tam şuraya dur. Şurada dur. Aşağı git bakayım.
Lan?
Finish.
Oğlum burası neresi?